Erzurum'da otuz yıllık birikimiyle hizmet veren Nurbaba Lokantası ikinci şubesini Çat Yolu'nda açtı. Açılış kurdelesi dualar eşliğinde kesildi.
Erzurum'da yaklaşık otuz yıldır hizmet veren Nurbaba Lokantası ikinci şubesini açtı.
Sizlerin de tercihlerinizle beraber ikinci şubemizi açıyoruz inşallah.
Erzurum'un lezzet duraklarından biri olan Nurbaba Lokantası yolculuğuna bin dokuz yüz doksan beş yılında başladı. Şimdi ise ikinci şubesini açtı. Çatyolu mevkiinde bulunan işletmenin açılışı için program düzenlendi.
Hayırlı olmasını diliyorum. Bol bereketli kazançlar diliyorum Muhammed kardeşime. Erzurum için katma değer sağlayan tüm işletmelere buradan teşekkür ediyorum.
Palandöken ilçemiz, Erzurum ilimiz, hizmet sektörünün özellikle yemek alanında bölgesinde bir marka olmuş, aranan bir il olmuş, lezzetiyle, sunumuyla, misafiri ağırlamasıyla oldukça önemli işlere imza atmış, önemli işlere imza atmış, bu alanda marka olmuş bir ilimiz. İnşallah Nurbaba lokantalarıyla da bu hizmet kalitesine bir nebze daha tuğla konulacak. Bu hizmet kalitesi arttırılacak.
Konuşmaların ardından dualar edildi ve sonrasında kurdele kesimiyle Nurbaba Lokantası'nın ikinci şubesi hizmete açıldı.